Az önceki video yarım kaldı. Hemen devam edelim. 10 dakikayla sınırlıymış video kaydetimi. Öğrenmiş oldum ben de. Şöyle koordinatladığımız görselimiz burada. Devam ediyorum olduğu gibi. Az önce ne yaptık? Tekrardan ben yapmak istiyorum. Bizim TIFF formatında olan raster verimizin olduğu yere geldik. Katalog kısmından buraya sağ tık yaparak New dedik arkadaşlar. New dedikten sonra kendimize ait kişisel bir geodatabase açtık. GDB uzantısı bakın 1, 2, 3 bunların hepsi bu orijinali, diğerleri boş. Şimdi tekrardan şunu silelim hatta. Silmeyi de öğrenin. Üzerine tıkladığımızda delete'ye bastığımızda silebiliriz. Şimdi açtığımız 3. klasöre tekrardan bir tık yapıyoruz. Yaptıktan sonra new diyoruz arkadaşlar. New'den hemen Feature Class açabilirsiniz. İsterseniz birinciye basıp tekrardan onun içine girip Feature Class'lar da açabilirsiniz. Bilmiyorum ama bence bir farkı yok. Böyle daha hızlı bir şekilde geliyor. Feature Class açıyoruz. Şimdi ne yapmak istiyoruz? Bina. Binaları sayısallaştıracağız. Binalar için bize poligon lazım. Bakın burada gördüğünüz gibi şeyler var. Nokta, çizgi, poligon var. Bizim için şu an bina çizeceğimiz için poligon önemli. Poligona tıkladıktan sonra ileri, ileri, tekrardan ileri diyoruz. Burada yapmamız gereken şey şu. Binanın hangi özelliğini istiyoruz? Hızlı bir şekilde aktarmak istiyoruz kullanıcıya ya da çıktı olarak verirken. Arkasına ne gömelim sorusunun cevabı burada. Binanın yüksekliği arkadaşlar. Yükseklik diye hemen hızlıca yazıyorum. Yükseklik neyle ifade edilir? Sayıyla, yani rakamla. Rakamlar integer yazanlar. Short kısa sayılar, kısa tam sayılar. Long uzun tam sayılar. Uzun olsun ve binanın yapısı. Binanın yapı malzemesi olsun. Yapı mal diye şöyle yapalım. Bu yazıyla ifade edileceği için finish diyorum. Evet, şimdi bize binayı açtı. Tekrardan tıklıyoruz arkadaşlar. Tekrardan içine yeni bir tane katman atacağız. Bu katmanımız yol olsun. Yollar. Yolları neylerle gösteririz biz? Tabii ki çizgilerle. Çizgi yani line. İleri diyoruz. İleri, ileri. Yol için herhangi bir bilgi girmemize gerek yok bu görsel için. Onun için burayı boş bırakıyorum. Tekrardan finish diyorum. Ve şu an bizim iki ayrı katmanımız, yol ve bina adında iki tane katmanımız oldu. Şimdi çizim aşamasına geçebiliriz artık. Çizim aşaması şöyle gerçekleşiyor. Öncelikle editörü aktif etmemiz lazım. Start editing diyoruz. Editörümüz şu an çalışıyor. Start oldu.
Şimdi burada yapmamız gerekenler şöyle. Editörden ilerleyeceğiz. Create Features dediğimizde bina ya da yol hangisini çizmek istiyorsak ona tıklıyoruz arkadaşlar. Mesela şu binayı çizelim. Bir noktadan başlayıp 360 derece dönüyoruz. Tüm çizeceğimiz nesnenin etrafında belirli bir noktadan aynı saat gibi tek tek şöyle tık tık iki tık bitti. Birinci binamızı çizdik. Peki bu binanın içerisine gömmemiz gereken şeyler var. Yani attribute, arkada kalan şeyler. Binanın yüksekliği 15 metre arkadaşlar. Yapı malzemesi ise beton. Bla bla diye siz uzatabilirsiniz ya da yapabilirsiniz artık. Şimdi ikinci bir tane daha bina çizelim. Şurası hemen veterinerlik sanırım burası. Bir bina daha, bir binayı daha çizelim. Tık tık tık. İki tık. En son iki tık. Şimdi bu binanın da arkasına bir attribute'ine bir şeyler gömelim. Mesela yüksekliği bunun 13 metre, 23 metre olsun. Yapı malzemesi tahta vesaire olsun. OK dedikten sonra bunları kaydettik. Bir de yol çizelim arkadaşlar. Yol çizmek için de tekrardan Create'e basıyoruz. Yola tıklıyoruz. Ve yolları ortalayacak şekilde, yani yolun tam ortasından şöyle yapayım ben. Şöyle şöyle devam edebilirsiniz. Bunlar sadece örnek olduğu için kısa kısa anlatıp geçiyorum ben. Çift tık yaptığınızda bırakır. Yolu da böylece çizmiş oldunuz. Şu yolu da çizeyim ben. İyi bir görsellik olsun diye. İkinci yolda çizdik. Üçüncü yolumuz da şöyle. Üçüncü yolumuzu da çizdik. Çizim işlemi bu kadar. Bundan sonrası basit bildiğimiz şeyler. Tek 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 hepsini çizeceğiz. Haritamızı sayısallaştırmış olacağız. Herkese iyi çalışmalar şimdiden. Kolay gelsin.